Aysun Özda Başbaşa'ya hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir konuğum var sevgili Doğu Demirkol. Siz de çok seviyorsunuz. Hem stand-up'larıyla hem dizileriyle hem filmleriyle. Bir Zira baştan kendisi. <laughs> Zira kendisi kanlarda mı? Ya he. Ee, kanlara evet. mı gitmedi? Aysun evet. Öz'le Kültürlü Müsün Cahil misin? isimli programa hoş geldik. <gülüyor> <gülüyor> Yok. En son kültürel aktivite ne yaptın programı değil mi? Evet şu anda o programdayız. Başka Cihaletin ortaya çıkacak vay baban. Tamam hazırım. <laughs> en son gittiğin konser, konser ya da hayalini kurduğun konser olabilir. Tamam. Fantoma gittim. Wow, Fantoma. Think of Me, think of Me, Was It, Was Say Goodbye? Burada mı gittin? Ee, yok, bizim. İngiltere'de. Ha, Londra'da. Londra'da gittim. Ee, güzeldi çocuklar, bayağı E, ona gittim. Ondan önce ülkemizde de en son e, Amadeus'a gittiydim. Aa, tiyatro. He. Ama o, o da, da ama müzikler onlar da içinde. Evet, Şarkılı. şarkılı. Evet, evet. En evet. son ben sana söyleyeyim Şakira'ya gitmiştim çok önce. Oo Şakira Türkiye'ye geldiğinde mi, yurt dışına mı? Türkiye'ye geldiğinde. Ben de gitmiştim Şakira'ya. Ne diyorsun, nasıl karışamadık ya? Ee, 75 kişinin o, arasında mı? <laughs> e, tüpraş, <laughs> Tüpraş değil mi? Evet, tüpraş Stadı'nda, evet. Emre Karayel vardı yanımda. Ozanur, ben tabii küçük yani bilinmiyordum. Kendisi vardı yanımda, bilinen insan olarak. Evet, beraber Şakira dinlediniz. Evet, o, güzeldi kardeş. ama güzel konserdi. Son konserim olması üzücü, gideyim ya evet, konsere. Bayağı çok olmuş. Peki, e, sergi biliyorum sergide geziyorsun yurt gittiğinde de görüyorsun. Sergi şeye gittim. Ee... En son gittiğin sergi ya da en son çok beğendiğin sergilerden biri. Robbie Williams'ın Amsterdam'da mıydı Rotterdam'da mıydı Holland... Hollanda'da. Hollanda'da bir yerde yürü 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 uzaklara doğru çıkınca e, ee, Robbie Williams'ınkine gittim. Ondan sonraki gittiğimde de herhalde Başka da yok. Gitmedim mamaya da. O kadar yürüttü ki ben New York'ta bu Ayşe. <laughs> New Yorker gibi gezeceğiz dedi. Köylü gibi gezmeyeceğiz. New Yorker gibi. New Yorker değilim dedim ben kızım. Ben ona taksiye bindir. Hayır. Metro. Evet. Hayır yürüyeceğiz. Gökdelenin altına girdiğin anda buz gibi çıktığın anda güneş hasta etti beni yürü yürü. Sen 50 kilosun 47 kilosun. Ben 100 kiloyum. <laughs> yürü dizlerim ağrıyor. Ben ne olur Allah aşkına. Momaya da girmiyorum dedim en sonunda. Aa girmedin Girmedim mi? Girmedim Momaya. Aa, çok ayıp. Ali New York'un tepesinde gezdirdim dedim Momaya gireceğime. Sevdiğin yazarlar, şiir sever misin bilmiyorum şair, son okuduğun <laughs> kitap. Bu şair e, İsmet Özel. Bu ara yeni keşfettim İsmet Özel'i. Geç e, oldu çok kültürlü bir insan olmadığım için. Benim sevdiğim şey vardı mesela. Sayıdan sonsuza sınıf geçirten not. Bizdedir ve bizdedir arşa giden astronot ve zamandan münezzeh ve mekandan ileride fezayı teslim sırrı bizimkilerde. Bizimkiler ışığa gem vurur da binerler. Yerden göğe çıkmazlar, gökten yere inerler. E, feza pilotu diye şiir Necip Fazıl'ın. Necip Fazıl. Aynen. E, 20. yüzyılın eblek yüzlü feza pilotu buldun mu yüzünde ölüme çare otu diye başlıyor. Tanrı'ya dil çıkarı gibi küstahçe bir yarış. Bilmezler ki ay dünyaya bir karış diye başlayan bir hmm. şiir. Çok güzel bir şiirdi o da. Evet. Çok evet. etkilendim biliyorsun. Güzel, değil ezbere mi? biliyorsun evet. Ama sevdiğim şey aklımda evet. kalıyor yani. İşte zeki olmak böyle bir şey. Necide Bilgisayar Mühendisliği okudun. He ama o iş aklımda kalmadı bu yıl. Sevmediğimden Yok var. yok. Senin e, çok ciddi bir kültür e, sanat insanı potansiyelin var. Potansiyelim var. Değerlendir evet. beni. Aysun. Çok ciddi. Kültürle beni. Aysın. Evet. Mamanın kapısından olsun. dönmüşsün ama kendini harcamışsın Hayır <laughs> <laughs> çok yorgundum ya ve önünde önünde Japon kuyruğu vardı. Evet. Peki Gezmeyi seviyorsun. Antik şehir seviyor musun? Gezer misin? En son Göbekli Tepe'ye gittim. İnanılmaz bir e, tecrübeydi ya. Gerçekten ülkemizde böyle bir yerin olması bir kere bizim için çok büyük bir e, Kazım, hani... Zenginlik. Zenginlik. Yani mutlaka gitmek lazım. Şimdi sıra müzeye geldi. Müze. Porsche ile Mercedes Müzesi'ne gittim Vay, wow. Kafayı çıldırırsın. Tamam, sen Porsche gitmiş. o kadar zengin değil ama Mercedes de Bunlar yani şeyden başlamış, yani at arabasından falan başlamış yani taşıt olarak ne varsa gemi, tekne, ıvır zıvır. Traktörü var mıydı? Galiba var onu tam hatırlamıyorum ee, ama. Pek çok markanın var. Mesela Lamborghini'nin bile var. Yani, yani insanın bir nokta, A noktasına B noktasına gitmesi için gereken her şeyi yapmış Mercedes. Bütün taşıt. Muazzam bir müze. Evet Stuttgart'ta. Stuttgart Düsseldorf Stuttgart olması lazım. Çok teşekkür ederiz. Umluğunu Doğru bulamadın. Ya çok güzeldi. Kimse bu müzeyi söylememişti. Öyle mi? Evet. O yüzden ama senin ilgi alanının arabalar da. Evet. Senin ilgi alanının otomobil olduğunu biliyoruz. Evet. Dolayısıyla ilgi alanına yönelik olarak bence kimsenin vermediği bir cevap da var. Evet, i̇lgi alanım özellikle Mercedes'te. <gülüyor> <gülüyor> teşekkürler. Ars. Çok teşekkürler. teşekkürler. Sağ ol. Sağ ol. Ayağına sağ ol. İyi senin geldin. de sen de.